Gel bakayım. Gel. Oraya gitme. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Evet, senin için kızım gel. Gel bakayım. Gel şuraya koyayım bak gel. Gel buraya koyayım bak. Bak gel. Gel bakayım gel. Gel hadi korkma gel. Gel. Gel bakayım gel. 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 Gel gitme gel. Gel hadi doyur karnını. Gel. Maşallah maşallah. Maşallah. Maşallah.
Ayşe
Lüks hayatlar, fakir hayatlar.
Sen.